Hangi araçta olacağız?
Güvenlik için sürekli devriyedeler. Dışarı çıkmadan bilemeyiz.
Makarov'la ilgili çok şey biliyor gibisin.
Alfa 1. Telsiz kontrolü. Tamam.
Bravo 1, anlaşıldı. Görüş hattında mevzi aldık.
Tamam. Kamarov'un şu an gözü kulağı otelin içinde. İşaretini verdiğinde başlıyoruz. Ne görüyorsunuz?
Tanrı'nın cezalarını dostum. Görünüşe göre Makarov kendi cenazesine geç kalacak.
Temiz bir atış yapana kadar yerinizden kalkmayın. Sonra istediğiniz kadar mermi sıkabilirsiniz.
Tek bir atış yetecek.
Bu savaş değildi. Bu çılgınlıktı.
Ne yaptığını biliyorum Yuri. Onlara söylediklerini biliyorum. Dostum, müttefiğim, düşmanım. Bugün ne olursa olsun dünya sonsuza kadar değişecek. Hiçbir şey bunu durduramaz. Sen bile.
Пока не докури сигарету.
Unutma, Rusça yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Call of Duty Modern Warfare 3 serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yuri ile beraberiz. Hatırlarsanız Makarov bir el sıkmıştı bize bir önceki bölümde. Şimdi asansördeyiz ve havalimanındayız. Sanırım kan kaybediyoruz. O silahı alalım. Aynen. O silah bizim işimize yarar. P99. Mermi yok. Ha, mermi var. Ama bir şarjör. Pek bu tarafa gideceğiz gibi durmuyor ama dur bakayım. Çok pardon.
Şurada iki adam mı gördüm? Tam da göremiyorum.
Rusya'nın bir askeriydi. Masum canları alan biri değildi.
Yapma, yapma.
Ama onun gözünde durum beni düşmanı yaptı.
Yapma.
Tamam Yuri. Kendine biraz zaman kazandırdın. Ama şimdilik.
Price'ı şimdilik ikna ettik. Evet. Tekrar Yuri'deyiz.
Hereford'da ölülerin isimlerinin kazındığı bir saat kulesi var.
Evet, bir önceki bölümde Soap'a veda etmiştik.
Yüzlerini unutmaya başlasak bile kahramanlıklarını onurlandırmaya çalışırız.
John MacTavish.
Şerefsizler geriye kalan her şeyi alırken onlardan bize kalan tek şey anılarıdır.
Ne oldu?
Soap'u öldürdü. Dostum gitti.
Benden ne yapmamı istiyorsun evlat?
Bir yer. Bizim Rus Makarov'un silahları Prag yakınlarındaki eski bir şatoda sakladığını söylüyor. Başka bir bilgi yok.
Ona güvenebilir misin?
Başka ne şansım var ki? Makarov'un ölmesi için kendince sebepleri var. Bu yer sana bir şey ifade ediyor mu?
Evet. Zakayev'in zamanından kalma şüpheli bir kaleye dronları gönderdik. Fakat bölgeyi ziyaret eden herhangi bir hedef göremedik.
Neyle karşı karşıyayım?
Bu yer bir kale. Giriş ve çıkış tek bir yerden. Tabii uçmayı biliyorsan başka. Tesisin uzak tarafında güvenlik ofisi, kuzeyinde de bir komuta merkezi var. İki yerde sıkı korunuyor. Eğer Makarov oradaysa bu kontrol odasının içinde olacaktır. Bana gönderdiğin bu şey nedir?
Teçhizat listesi.
Burada çok tesisat var John. Ne yapmayı planlıyorsun böyle?
Bana ne yapmayı öğrettiysen hepsini öldürmeyi.
Oba. Güzel, sağlam gireceğiz o zaman. Abi şöyle sağlam şarjör verin bana ya. Mermimiz bitmesin ya. Uçmayı biliyormuşuz bak, uçuyoruz şu anda. 12 Ekim.
Bana yetiş yoksa seni arkamda bırakırım.
Öyle bir şey yapamazsın. Kafana sıkarım.
Işıklara yakalanırsak daha başlamadan işimiz biter. Kımılda.
Эй, Леха, как жизнь?
Темная и сырая.
Bekle.
Да, я не говорил про твою любовную жизнь. Ха-ха, очень смешно.
Ne yapıyoruz? Bunlar 4 kişi. 2 burada, 2 tane de geçti. Yanlarında mı bilmiyorum ama.
Bu taraftan şimdi.
Okey, tamam. Dokunmuyoruz. Anlaşıldı. İnanılmaz bir sağanak yağış.
Aşağı indiğimizde ben yürüdüğümde yürü. Ne yaparsam aynını yap. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Gidelim.
Tekrarla diyorsun. Okey, adamın arkası dönük. Bizi görmedi. Tamam.
Sadece öldürebileceğini ateş et.
Sıkmıyorum o zaman.
Git. Kamyonun altından.
Sıksam acaba <laughs> görev başarısız der miydi? Bir an sıkayım dedim ama bir yanındaki adamı görünce.
Kaçışımızı sağlam almak için C4 kuracağız.
Почему ты не обратился к врачу?
Eğer mecbur kalırsak burayı yakıp yıkacağız.
Что я ему скажу?
Anlaşıldı Price. Anlaşıldı.
А если он рапорт подаст? Мне же тогда кирдык. Лучше же это уже, чем так мучиться.
Bitir işini ama projektörlere yakalanma.
Ну что, он по-прежнему меняет цвет? Уже нет. Со вторника синий. Ну, может, он поправляется. Спасибо. Или просто отвалится скоро.
Temiz. <laughs> Güzel.
Işığı bekle. Şimdi. Fark edildik. Ateş serbest.
Oha oğlum ne oldu? Lan nasıl fark edildik?
Şimdi. Buraya.
Az önce nasıl fark edildik ya? Yine arkasında durdum ben. Yazdığını gördün mü oyunun? Senin bokuna Price öldü diyor.
Ты о чем? Делать-то нечего.
Bekle, kımıldama. Tamam, hadi. Platforma C4 yerleştir.
Anlaşıldı.
Sakin.
Alayım mı aşağıya? Çekeyim ayağından alayım aşağıya.
Temiz, hadi.
İyiyiz. İlerlemeye devam.
Tamamdır. Devam et. Ben arkanda kalayım. Yoksa benim bokumu ölüyorsun Price.
İşte güvenlik ofisi. Bunu ben halledeceğim. Temiz.
Güzel, kapı da kapandı.
Kontrol merkezinde dışarıyı gözleyen kameralar var. Her iki tarafta. Burada ve şurada. Evet, sanırım sadece kapıyı çalmamız gerekecek.
Çalalım o zaman. Ne bekliyoruz?
Şerefe.
Parmak izi.
Sessiz. Gece görüşünü aç. Ben ışıkların icabına bakacağım. Hazır mısın? Ateş serbest. Bu alanı hızlıca süpür. Karanlıkta ne kadar az olduğumuzu bilemeyecekler.
Bilemeyecekler dedin, çatır çatır sıkıyor adam. Ya skopsuz da var ya, hiç sekiyor, çok fena sekiyor.
Takviye getiriyorlar.
Getirsinler. Bir kişi daha var burada. Aynen. Oğlum kaldır kafanı, kaldır kafanı. Temiz.
Zaten hayatta kalamazdı.
Yapacak bir şey yok. Tamam, devam et. Devam et.
P99 mu var bizde? Aynen. <clears throat>
Cesetler bulunmadan önce 10 dakikamız var.
Ne yapıyoruz? Tırmanıyor muyuz?
Şu köprü üste giriş veya çıkış için tek yol. Sütuna biraz daha C4 yerleştir.
Anlaşıldı.
Bu şeyin tamamı çökmek üzereymiş gibi görünüyor.
Geç hadi geç.
Bu yüzden yavaş ol.
Bekliyorsun bekliyorsun. Ben geçeceğim. O sıra ben atlıyorum. Sonra sen geliyorsun arkadan.
Bekle. Plan değişti. Kontrol merkezi hemen üstümüzde. Görünüşe göre içeri ateş açarak girmek zorunda kalmayacağız.
Ne yapıyorsun lan?
Gök gürültüsü patlama sesini gizleyecektir. İşaretimi bekle. Şimdi.
Güzel.
Buraya tırmanabiliriz. Hadi.
Ulan örümcek adam olduk be. Haydi Yuri, yapabilirsin. Güzel. Makarov? Bu mu lan? Ha değil. Ha başbakan.
Makarov.
I see.
Ha. Başbakanın yanında.
Dealing with brothers. A stubborn old man hopelessly out of step with the changing world.
Sir, still no response from the security room.
Will change.
İn oraya! Neler olup bittiğini öğren.
Alexei istihbaratın doğrulandı mı?
Yes, sir. Our men are on the way to Berlin.
Are you listening?
The daughter is there. We will have her in a matter of hours.
Keep me updated.
Kızı da alacağız. Başbakanı da alacağız. Senin de kafana sıkacağız oğlum, merak etme.
Что здесь происходит?
Haydi.
Cesetleri bulmuş olmalılar.
Вы получили ответ от охраны или нет?
Bu bize biraz zaman kazandırır.
Обыскать людей! Обыскать территорию!
Haydi yürüyün yürüyün yürüyün. O ne lan? Aha bomba attı. Oo, oğlum o neydi?
Gidiyoruz.
Ölmüş olmalısınız. Aha baba baba neler yapıyor. Bak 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 bak, eski usul.
Nikolay, kız Berlin'de. Makarov'un adamları yolda.
Amerikalı'ya bilgi vereceğim.
Kızıyla tehdit edilirse Vorshevski düşer.
Daha Yüzbaşı Price. Seni yüzüstü bırakmayacağım.
Üf, son anda. Oo, eyvallah Price.
Flash bombası!
Göremedim ki nereden geldiğini. Ah be oğlum ya, adam gelmiş buraya kadar ya.
Adamları yolda.
Amerikalı'ya bilgi vereceğim.
Geldim geldim.
Kızıyla tehdit edilirse Vorshevski düşer.
Daha Yüzbaşı Price. Seni yüzüstü bırak.
Flash bombası! Yürümeye devam et.
Yemezler.
Sol tarafta.
Lan dur, yürüyeceğim, bekle. Şerefsiz, bu sefer yemezler.
Yuri, yavaşlamanın zamanı değil. Hallet şunları.
Yavaşlayan kim?
Doğru
Buraya yürü.
Geldim.
Yanımda kal.
Hallettik Price. Hallettik, az kaldı. Nereden sıktı o lan? Kalk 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 kalk. Bak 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 bak. Nereden sıkıyor ya? Oğlum bunlar öldürmüyor ama ya. Şurada bir tane sniper vardı. Sniper nerede? Hah. Güzel. Şurada bir kişi var. Güzel. Bu sefer yemezler. Oğlum bunun da scope fena ha. Nereden sıkıyor? Ha şuradan. Şurada bir kafa gördüm ama ben. Doğru gördüm değil mi? Kaçtı oradan. İn aşağı. Tamam mıyız Price? Hayda. Kaçarken öyle yersin. Hop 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 hop. Nereden sıktın? E bir göreyim seni. Nereden sıktı o? Yürü yürü.
Benimle kal Yuri.
Aha tabi tabi. Oha bu neymiş lan?
Yanımda kal.
Kaldır kafanı.
Buraya gel.
Tamam geliyorum. Neredesin lan?
Doğruca buraya çabuk.
Tamam geldim geldim. Sakin ol. Aşağıda bir tane kaldı ama. Neyse.
Tam zamanında geldiler.
Tam zamanda mı geldiler? Evet. Sıra bizde çocuklar.
Pekala, ben yaparım. Dikkatsiz piçin tekisin biliyorsun değil mi?
Aa bir dakika.
Atla!
Oğlum basacak mıydık? Bas. Duymadım ki. Hastir ya. <laughs> Bu cidden duymadım. Gerçekten duymadım. Sağ kulak kulak üstünde kapalı. Acaba ondan mı?
Şu BTR'ler yolumuzu tıkıyor.
Pardon Price. Pardon Price.
Şu BTR'ler yolumuzu tıkıyor.
Oto mu?
Yanımda kal. Yanımda kal.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
C4'leri patlat. Şimdi.
Şimdi C4 patlat diyorsun. Nasıl oldu? Az önce patlatmadık.
BTR'ler!
Görev başarısız oldu.
Umarım üzerinde hala yedeğini taşıyorsundur. Paraşütünü hazırla.
Hayda. <laughs> Ya <laughs> orada gerçekten duymadım arkadaşlar.
Bizi buradan al.
Yani sol kulağım takılı sadece, sağ kulağı çıkartıyorum. Ağrı yaptığından sebep. Sanırım oradan yan tarafına da geçince şeyin Price'ın söylediğini duymadım. Ben bekliyorum bir hareket yapacak, bir şey yapacak.
Makarov Vorshevski'nin kızını Berlin'e kadar takip etmiş. Eğer onu bulursa nükleer kodları vermesi an meselesi.
Kızın tam konumunu biliyor muyuz?
Yer tespiti yapılıyor.
ISA cep telefonu nişancıları ondan bir arama yakaladı.
Seni bağlıyorum. 3, 2, 1.
Alena Vorshevski.
Siz kimsiniz?
Sandman.
Amerikan Özel Kuvvetleri, dilimizi biliyor musun?
Korumalarım öldüler. Peşimden geliyorlar.
Sakin ol, sana doğru geliyoruz. Tam olarak neredesin?
5. kattaki dairenin bir odasında.
Hangi tarafta?
Bilmiyorum. Yolun karşısında bir bina var. Çatıdaki tabelada Ristorf yazıyor. Lütfen acele edin.
Tamam, telefonu kapat ve sakın kıpırdama. Yanına geliyoruz. Athena hala bizimle. Emniyeti açın ve ateş etmeyin.
Evet. Kızı kurtarmaya gidiyoruz.
Bu bir tuzak. Bu siktimin ölüm bölgesinden çıkmamız gerek. Hadi hadi!
Sandman?
Metal 01 Alman tümen komutanı ile bağlantıyı kaybettik. Yerde durumlar...
Evet arkadaşlar. Biraz birkaç kere öldük. Dirildik. Unutmazsam eğer o birkaç kısmı keseceğim ben. Yani boşuna seyretmeyin o bölümleri. Umarım unutmam. Evet. Burası da bölüm sonu diyelim. Bir sonraki bölümde muhtemeldir ki bir bölüm ya da iki bölüm kaldı finale. Yani tahminen iki bölüm diye düşünüyorum. Belki önümüzdeki bölümde final yapabiliriz. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.